Aygül. Aygül.
Size kalbi gözle ne kadar sevgimi ifade et. Sayın Çüngüşlü analar, bacılar, beyefendiler, kardeşlerim. Çüngüş'ün Güngören, Bahçelievler semtlerinde yirmi dört bin nüfusa tekabül eden, biz tabii Şirvan'ı da katıyoruz, baş tacı yapıyoruz. Şirvanlılar, sizi seviyoruz. Vakfımız da var. Ama anaç yapı Çüngüş karakterini de burada birlik ve beraberliklerinizle kendi kendilerinize sahip olduğunuz için, duyarlı olduğunuz için hepimize bu duyum beni çok mütehassıs etti. Değerli Şirvan kardeşlerim. Aslında size hitap etmekte geç kaldık. Ama Çaybaşı'ya tekabül etmişsiniz. Çaybaşı da ayrı bir onur. Onu da ifade etmek isterim. Burada Çüngüşler Derneği Başkanı ve heyetleri var. Bir de Çüngüş'ümüzde müftülük yapan oğlu burada, savcı, beyefendi de buradalar. Onlar bizi yalnız bırakmıyorlar. Ee, onların adına da sizleri selamlıyorum. Fazla huzurunuzu almak doğru değil. Ancak ben size hitap ettim. Sizin gönüllerinizi ben burada duyuyorum. Sizlere hayırlı uğurlu olsun, başarılar diliyorum. Yöneticilerimizi canı gönülden kutluyorum. Biraz da kendimi tanıtayım. Ben elli üç yıl evvel Kocaeli Karamürsel'e asker öğretmen olarak geldim. İsmim Turan Bozdağ. Belki duyanlarınız var. İş hayatına girdik. Ve oradayız. Bizim vasıtamızla Karamürsel Yalova yöresine sekiz yüz yetmiş hane gelmiştir. Bunu huzurlarınızda söylüyorum. Hepsiyle de görüşüyorum.
O açıdan sizlerin selamlarını da oradaki arkadaşlara götüreceğim. Orada da dernekler var, sizleri sevenler var. Burada parti başkanları, belediye, reis muavini de onlarla da tanıştık. Onların da teşriflerinden dolayı onlara da teşekkür ediyorum. Bir Çüngüşlü olarak. Selam ve sevgilerim sizlerin olsun. Saygılarım hepinizin olsun.